Günlerdir, aylardır, hatta hafızanız kuvvetliyse yıllardır duyuyoruz onun hakkında bir şeyler. Özellikle Marmara'da görülen deniz salyası, yani müsilaj. Son zamanlarda bir örümcek ağı gibi sardı Marmara Denizi'nin her bir yanını. Dışarıdan gözle görülür tarafı bile yeterince vahim dursa da asıl tehlike suyun altında. Örümcek ağı dedik ama onu öyle bir parmak hareketiyle bozmak kolay. Bu öyle değil işte. Denizin altına kadar örülen, su içindeki oksijeni bile yok eden zehirli bir ağ bu. İnsanımızın göz görmeyince gönül katlanır diye kendi elleriyle örülmesine yardım ettiği müsilaj ağı bugün Marmara Denizi'nin ölüm fermanını yazıyor. Geri dönüş neredeyse imkansız denecek seviyede. Trakya kıyılarından Bursa'ya, İzmit Körfezi'nden İstanbul'un eşsiz boğazına kadar her yerde varlar artık. Küçükken görmedik, yılanın başını ezmedik. Zaten büyümez, sorun olmaz diye düşünerek katlanan gönlümüzün gözleri kapalı olsa da artık bu sorun gün gibi ortada. Görmemek için havaya falan bakmak gerek yani. Ki onda da yayılan koku yüzünden yine kayacak gözlerimiz denize doğru. İşte o an göreceğiz
Şimdi mesela Boğaz manzaralı evine artı 10 bin lira sırf manzara basanlar ne bok yiyecekler şimdi?
eserimizi. Peki nasıl oldu bu iş? Bir anda hop diye ortaya çıkıp koronavirüs gibi yayıldı mı Marmara'nın
Gerçekten ama bir tek deniz öldürmemiştik ülkede biliyorsunuz ki.
serin sularında? Neden başladı? Nasıl biter? Bakalım bu deniz salyası aslında neymiş? Tarih 1740. Adriyatik Denizi müsilaj istilası altında. İlk kez burada görüldü bizim deniz salyası dediğimiz varlığın izleri. O güne kadar neden görülmemiş de dünyanın oluşumundan binlerce yıl sonra ortaya çıkmış diye düşünebilirsiniz. Çünkü başlangıçta dünya henüz insanlık virüsüne yakalanmamıştı. Bir kez baş gösterince de bu hastalık bünyede bir daha kurtaramadı yakasını. Adriyatik de Marmara Denizi gibi bir iç deniz. Yıllar boyunca bu sorun büyüyerek devam etti. Sebebi ise her şeyden önce deniz sıcaklığının artması. Ama bu yaz-kış arasındaki mevsim geçişi sırasındaki artma gibi değil. Ya da küresel ısınmanın etkisiyle yaşanan artış da buna sebep olmuyor. Direkt olarak insanlar tarafından denize bırakılan sanayi tipi ve evsel atıklar hem denizdeki fosfor ve azotu yoğunlaştırdı hem de sıcaklığın artmasına neden oldu. Bu yüzden pek çok canlı ölürken yerlerini de müsilaj adı verilen bir canlı tipi aldı. Bu organizma denizin dibine adeta bir örtü gibi seriliyor. İlk sorun burada ortaya çıkıyor. Çünkü deniz çayırları olarak
Ya inşallah deniz patlıcanını göstermezler. Ben ona çok kötü oluyorum çünkü.
bilinen ve sualtı oksijen üretiminin baş kaynaklarından biri olan bitkilerin üstünü kaplıyor. Deniz çayırları hem hava hem de ışık alamadığı için fotosentez yapamıyor. Dolayısıyla da oksijen üretemiyor.
Normalde deniz patlıcanları bunların üstünde yaşıyormuş.
Burada ölmeye başlayan organizma zamanla su yüzüne çıkıyor. Bu yolculuk sırasında da dip ile arasında bir bağ kalıyor.
Böylelikle bir örümcek ağı gibi suyun her yerine yayılmış oluyor. Suda oksijen kalmayınca balıklar nefessiz kalan insanlar gibi boğulmaya başlıyor. Sadece balıklar değil tabii.
Hale bakar mısın?
Yengeçler, mercanlar ve suda yaşayan diğer tüm canlıların boğazına yapışıyor bu deniz salyası.
Çıldıracağım.
2007'de Adriyatik Denizi'nde tekrar ortaya çıkan bu sorun denize kıyısı olan devletlerin imzaladığı ortak anlaşmalarla çözüldü. Günümüzde hala aralıklarla ortaya çıkıyor ama bu miktar yok denecek kadar az. Onlar tehlikeyi atlattı yani anlayacağınız. Peki Türkiye'de Marmara Denizi'nde durum ne? Aslında her şey 1960'larda başladı. Marmara bölgesi sanayinin konuşlandığı, sektörün ana noktası olarak görülen bir yer haline geldi. Şehirler bile deniz kıyısına paralel olarak yapılandı. Yani Marmara Denizi bölgenin en büyük kaynağıydı. Çünkü her uygarlık gibi biz de denizden faydalanma amacı güdüyorduk. Ancak dünyadaki her şey bizim malımızmış, bizim için yaratılmış gibi davranmak huyumuz olmaya başlayınca sorunlar baş gösterdi. 70'lere gelince de fabrika atıkları ve pek çok evsel atık Marmara'ya sanki bir çöp kutusuymuş gibi boşaltılmaya başlandı. Halk bunu anlamasın diye de direkt fabrikaların önündeki deniz alanlarına değil, derin noktalara uzatılan borularla karaya uzak yerlere boşaltıldı. Ancak Marmara Denizi yapısı gereğince hem hareketli hem de duran bir iç deniz. Yani suyun üst bölgesi Karadeniz'den Ege'ye doğru akarken alt bölgesi de Ege'den Karadeniz'e doğru hareket ediyor. Bu yüzden de derin noktalardan Karadeniz'e doğru gönderilen atıklar sanki bir duvara çarpmış gibi su üstünde tekrar Marmara'ya döndü. Zamanla birikti, birikti, birikti. Büyük inşaatlardan çıkarılan atıklar hop Marmara'ya. Fabrikaların öldürücü kimyasal atıkları hop Marmara'ya. Organik atıklar, evsel atıklar, zararlı arıtılmış sular hepsi derin deşarj yöntemiyle Marmara'nın ortasına bırakıldı. Başka devletler tarafından bile insanlığa bir lütuf olarak görülen masum Marmara Denizi ise bir bomba gibi patlayacağı anı bekledi. Küresel ısınma yüzünden zaten deniz sıcaklıkları artarken Marmara'nın son 40 yıldaki sıcaklık artışı da ortalama 2,5 derece oldu. Bu sayı size küçük gelmesin. Çünkü neredeyse rekor seviyede. Eğer bu denizin bir kıyısı olsaydı üzerinde biriken çöpün en azından bir bölümünü karaya atarak doğal savunma mekanizması sayesinde kurtulabilir, en azından birazcık nefes alabilirdi. Ama Marmara'nın neresinde kıyı var ki? Her yanına ya bir fabrika kuruldu ya da duble yol yapıldı.
Abi bir şey söyleyeceğim. Kıyı olsa dalgayla atmaya çalışsa yani. Üretim yapan bir fabrikanın attığı zehirli atıktan bahsediyoruz. Deniz bu. Ay çıldıracağım. Ay gerçekten çıldıracağım.
Anlayacağınız bu eşsiz deniz beton bir göl haline geldi. Adeta mahsur kaldı. Son çırpınışını da bu yılın başında yaptı. Şubat ayında ilk kez sorun boyutuna geldi deniz salyası. Ne yapıldı?
Yine hiçbir şey. Belediyeler deniz üstünde biriken atıkları temizlemeye çalıştı. Ancak suyun üstü tam anlamıyla buzdağının görünen kısmı. Asıl olay, asıl cinayet aşağıda. Denizin içinde göz gözü görmüyor. Resmen bir bataklık manzarası var içeride. Anlayacağınız Marmara Denizi ölüyor. Hatta bazı uzmanlara göre burası artık ölü deniz. Ama öyle Fethiye'deki gibi muhteşem manzaralı bir ölü deniz değil. Tam anlamıyla ölü. Nefes almayan, yaşamayan, yaşatmayan, kendisi dahil hiç kimseye faydası olmayan, su bile denemeyecek bir birikinti sadece. Aşağıda kalan mercanlar, algler, balıklar, yengeçler ve geri kalan her şey ölmeye devam ediyor. Sezon sonuna kadar ölmeyip göç etmeyi başaran balıklardan sonra kimse gelmeyecek buraya. Yaz aylarında sıcaklığın artmasıyla bu toksin tam anlamıyla bir zehre dönüşecek ve avlanan balıklara bulaşacak. Bu sayede de insanlara geçecek. Derler ya, etme bulma dünyası diye. Bir kez daha kendi bacağımıza sıkmış olacağız. Dünyaya verdiğimiz bir zarar daha yine dönüp bizi vuracak. Bayağı umutsuz bir durumdayız anlayacağınız. Peki nasıl kurtuluruz? Aslında tek çözüm durmak. Tamamen durmak. Biyolojik ve kimyasal arıtma sistemi olmayan fabrikaları durdurmak. Denizlere atık boşaltmayı durdurmak. Arıtma sularını denizlere boşaltan makineleri durdurmak. Doğal oluşumlar önceki hallerine dönmeye eğilimlidir. Eğer durursak Marmara Denizi nefes almayı başarıp kendini temizleyebilir. Yardım etmek istersek bunun da yolu var. En büyük deniz felaketlerinden biri olarak görülen Exxon Valdez kazasının verdiği zararı azaltmak için üretilen çeşitli ilaçlar bugün de geçerliliğini koruyor. Denizlere zarar veren atıklara karşı savaşabilecek çeşitli canlı mikroorganizmalar bulunuyor. Biraz pahalı olsa da kesin çözüm üretme konusunda birebir denebilir. Bu arada Exxon Valdez kazasının yaşandığı o anı izlemek için bu videoya gidebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Exxon Valdez'de Marmara'daki gibi insan eliyle yaşanan bir felaket.
Dünyanın en büyük deniz felaketi mi?
Ancak bize göre buradaki çok daha büyük. Zira bir canlıyı direkt öldürmedik. Her gün yavaş yavaş farkında olmadan ne olduğunu anlayamadan öldürdük.
Hale bak.
Yaşam kaynağımız olan sularımızı, ülkemizin can damarı olan denizlerimizi ve buna benzer birçok doğal imkanı kendi ellerimizle yok ediyoruz.
Hale bak.
Hem kişisel hem de çevre temizliğinin doğrudan ve dolaylı olarak bizi her zaman etkilediğini görmüyoruz. Ama lafa gelince buna da kutsal tanımlar ekleyebiliyoruz. Hani derler ya, temizlik imandan gelir diye. Geliyor gelmesine de herkesin temizliği kendine. Bazılarına imandan, bazılarına da imardan geliyor işte.
Bu insanlık suçu bu arada yani. Neden mesela hala daha bu atıkları bırakan insanlar neden hala daha yargılamaları olmadı, dosyalar oluşturulmadı? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Mesela yanlış bilmiyorsam eğer meclise bir araştırma komisyonu kurulması için gidildi. Ve mecliste de red karar verildi.